Geride bırakmayı ümit ettiğimiz pandemi sürecinde sağlık hizmetleri hızla ve durdurulamaz bir ivmeyle değişime uğramış, bütün dünyada sağlık altyapıları önemli bir restorasyon sürecine girmiştir. Dijitalleşmenin önemi hem sağlıkçılar, hem politika yapıcılar, hem de toplum tarafından pandemi öncesine göre çok daha ciddi bir şekilde anlaşılmış, ülkelerin dijital sağlık altyapıları stratejik birer sermaye haline dönüşmüştür. Artık yapay zeka, teletıp, mobil sağlık, teleradyoloji, makine öğrenimi gibi yeni nesil teknoloji trendlerinin sağlık alanı ile çok hızlı bir şekilde bütünleştiğine şahit oluyoruz. Endüstri 4.0 olarak adlandırılan ve bulunduğumuz yüzyılın ana gündem maddesi haline gelen bu teknolojiler sağlık alanının belirleyici unsuru haline gelmiştir. Bugün Türkiye dijital sağlık alanında çok kısa sürede önemli mesafeler kat ederek sağlık bilişimi için gelecek 10 yıla projekte edilen dijital olgunlaşma seviyesine şimdiden ulaşmış, dünyanın örnek almaya çalıştığı pek çok uygulamayı sağlıkçılarımız ve vatandaşlarımızın hizmetine sunmuştur. Sağlık tesislerimizin dijitalleşerek hem içinde bulunduğumuz teknoloji çağına ayak uydurması hem de ülkemizin sağlık hizmet kalitesini en üst seviyeye ulaşmasına katkı sunması bizler için gurur kaynağıdır. Sağlıklı dijital dönüşüm başarımızda önemli rol üstlenen sektörümüzün başarılı marka ve kurumlarını da ülkemizin bu alandaki başarısını bizimle beraber dünyaya sunmaya, tüm bu dijital dönüşümün ve bilişimle yönetme kültürünün sağlık sistemimize nasıl hakim olduğunu görmek üzere sizleri HIMSS EURASIA Sağlık Bilişimi ve Teknolojileri Eğitim Konferansı'na davet ediyor. Herkesi saygıyla selamlıyorum.